Peki ameliyat dışında hangi tedavi yöntemleri var demiştim?
Ameliyat dışında gerek ilaçlarla gerekse ilaçsız, ameliyatsız bazı tedavi yöntemlerimiz var. İlaçlarla tedavi yöntemlerinde tercih ettiğimiz noktalar şunlardır. Önce hemoroidal bölgedeki problemler için bir takım kremler, fitiller, pomatlar kullanırız. Bunlar tedavinin ilk aşamasında kullanmış olduğumuz ilaç türleridir. Sıcak oturma banyoları öneririz hastalarımıza. Sıcak oturma banyoları ağrıyı azaltmakta, hemoroid hastalığının şikayetlerinin yatışmasında çok işlevi olan uygulamalardır. Nasıl öneririz bunları? Genellikle bir leğen içerisine, leğenin yarısını sıcak suyla doldurmalarını tavsiye ederiz. Ilık su, su buharı gibi şeyler değil, sıcak su, su dayanılabilecek kadar sıcaklıkta olacak ve günde 2-3 kez 15 dakika süren bir zaman dilimi içerisinde bu suyun içerisine oturmaları çok önemlidir. Buradaki ısı o bölgeye aktarılır. O bölgedeki sfinkter dediğimiz kasların genişlemesine, gevşemesine, dolaşımlarının düzelmesine sebep olur ve bu hastalarımızı ciddi bir şekilde rahatlatır. Kabız olan hastalarda yumuşak vasıflı tuvalete çıkmalarını öneririz. Konuşmamın başında söylediğim diyet, yumuşak vasıflı posalı diyet, bol su ve hareket gibi alınacak tedbirler yanında yumuşatıcı laksatif dediğimiz ilaçlar hastalarımıza veririz. Bunlar ilk evrede konservatif dediğimiz müdahalesiz tedavi şekilleridir. Evre 2 ve 3'te ameliyatsız ama alet kullanarak yaptığımız tedaviler vardır. Bunları 3 grupta genellikle inceleriz. Bunlar infrared koagülasyon dediğimiz bir güneşin bir dalga boyunda oluşturulacak bir ışık kaynağı ile dışarıya salkan hemoroid pakelerinin bir ışık enerjisi kullanarak dağılınması, yakılması ve salkan pakelerin yukarıya tespit edilmesine yarayan bir tedavi yöntemidir. Bu tedavi yöntemi ağrısız bir tedavi yöntemi olduğu kabul edilir. Çünkü anal kanalın 2 santim yukarısına uygulanan bir tedavidir. Bu bölgede sinir ucu olmadığı için çok ağrı duyulmadan yapılma imkanı tanır. Yapılış sırasında anesteziye gerek yoktur. Ofis şartlarında yapılan bir tedavi yöntemidir. Hasta yapar ve evine gider. Sonuçları iyidir. Şikayetleri uzun bir süre rahatlatır. Bunun dezavantajı şikayetleri mutlak ortadan kaldırmaz. İleride ıkınma ve kabızlık devam ederse tekrar hemoroid hastalığı karşımıza çıkabilir, alevlenebilir. Diğer bir yöntem, aynı gruba giren diğer bir yöntem bant ligasyonu yöntemidir. Bant ligasyonunda Bir aspiratör yardımıyla salkan hemoroid pakesi boynu bir halka ile boğulur. Beslenmesi bozulduğu için de bir süre sonra o hemoroid pakesi anal bölgeden düşer gider. Bu da çok önemli katkıları sağlayan, anestezi gerekmeden ofis şartlarında uygulanan, görece ağrısız tedavi yöntemlerinin başındadır. Bir de üçüncü tedavi yöntemi iğne ile sklerozan maddelerle o bölgeye verilerek hemoroid papillerin orada fikse olması sağlanır. Bu üç tedavi yöntemi ofis şartlarında uygulanan, anestezi gerekmeyen, ameliyat dışındaki evre 2 ve 3 hemoroidlerde uyguladığımız tedavi şekilleridir.